İstediğimiz yok. Bizim de bir başkanımız var.
Sendika başkanımızı istiyoruz.
Aidat ödüyoruz.
Burada kendisi.
Ya bizim
Her ay 4 milyon para ödüyoruz.
Gelsin buraya bize bir konuşsun, anlatsın.
işverenle bir problemimiz yok.
Hiç kimseyle bizim problemimiz yok yani. Ama bizim aidat ödediğimiz belirli.
Yani önce sizi tutuklamak Bakın önce sizi ben öne sonra 500 kişiyi tutuklayın dedim.
Tutuklanacak bir şey yok.
Eğer 500 kişi aynı şeyi diretiyorsa tutuklayın 500 kişiyi. Yapacak bir şey yok. Yani ben kimseyi de etkilemiyorum dedim.
Tutuklanacak bizim, biz başkanımızı istiyoruz arkadaşım. Başkan gelsin buraya konuşsun.
Hür insanlar yani.
Hep beraber. Nerede o şey, o başkan adam? Gelsin buraya. Başkanla gelsin buraya konuşsun.
Özel bir şey istediğimiz bir şey yok.
Yani bu insanlar
Ama dönen bir adaletsizliğin en azından açıklanmasını, bir yandan işçi alıp bir yandan işçi atmak bu nasıl, nerede görülmüş?
işine girip çalışacaklar. Bu insanlar işe girip çalışacaklar. Zaten başka bir problem yok burada. Sıkıntımız işine gidip çalışacaklar. Yanlış mı?
Herhangi bir şey
Doğru.
Yok yok, 4-12 var diyese girecek çalışacak.
Hayır ya.
Tabii tabii. Herkes benim hakkımı arayın. Ya benim hakkımı kim arayacak? 15 bana diyor ki ya bana söylediği şeye bak. Git diyor mahkemeye. Yalan sürekli söyleniyor.
Ve yok diyecek.
Yani
Can sıkıntısı bu.
Artı
87 yılından beri
Peki
biz
yaşadığımız olaylar hiçbir zaman çıkmadı.
şunu söyleyeyim bana. 3 ay önce
gene adam oturacak.
Bak arkadaşlar
durduruldu yani.
Bu arkadaşlar
fazla da 5 dosya varmış.
50 kişi var.
Yani şu an 4'te
Durduruldu yani.
Biz de olabiliriz.
işten çıkan arkadaşlardan gene oturacak olan var.
Yani bizim de direncimiz belki akşama ben gel.
Yani biliyoruz ki
Olanlar söylüyor.
Hayatın ismi neydi ya?
Hayatın soy ismi ne?
Turan. Turan.
El salla, el salla. Hangi TV ya?
Ne oldu? Atım başladı da. Tamam.
Zenginlerin uşaklığını kollama yapmaya geliyorlar buraya.
Tamam tamam. Sakin.
Sabahtan beri yaptığımız iki toplantı sonucu giden üç arkadaşımızın dışında olacak olan tüm operasyonların olmayacağını, giden arkadaşlarımızla ilgili de genel merkezde görüşmelerimi yaptım. Yasal yapılabilecek ne varsa yapacaklarını ima ettiler. Tabii üzgünüz. Sizler de üzgünsünüz. Ben sizlerden daha da üzgünüm.
Başkan siz de gidin, biz de üzülelim biraz.
Ya
Siz gidin, peşinizden tazminat almadan gideceğim. Siz gidin buradan. 12 kişisiniz, 13.
İnsanla biraz şey varsa
Müsait değiliz.
tamam.
Bakın, bakın.
çekip gitmen lazım senin. Hiçbir dakika durmaman lazım.
Bakın. Siz 12'niz gidin, ardınızdan 13. olarak gideceğim. Sakin, gayet sakin ya. Burada sakin, gayet sakin. Sal prosedür işinize gelmediği zaman ben uygularım, bırakın bu işleri.
Ben şu an Türkiye'deki yasal çerçevede ne yapılması gerekiyorsa ben kanunsuz, ben gerekli yerlerle görüştüm.
Gidin. Buradan gidin, peşinizden geleceğim zaten. Ya ben işine geldiği zaman Türkiye'yi tanımıyorsun sen. O yüzden hiç anlatma.
Üç arkadaşımızın diyorum yasal yapılabilecek.
Gerekli yerler, gerekli yerleri geçin.
Niye söylemiyorsun bana? Ben sana bu sabah geldim.
Buraya sabah 4'ten beri hanginiz geldi?
Niye bana söylemiyorsun? Gerekli yere söyleyeceğim hayatım demiyorsun ha?
Tamam.
Ben sana üstelik ağır da konuştum. Niye bu tepki
Sendika ve işçi sırtını dönmüş. Şu pozisyonu bir görüntüle. Şu pozisyonu bir görüntüle, anlasınlar ne olduklarını. Sendika ve işçi. Sendika ve işçi. Kordsanın durumu bu. Kordsanın durumu bu.
Ne yaptığımız iki toplantı sonucu arkadaşlarımızın kuşkuları bizden sonra daha gelenler var. Bir fazla sayılar dediler. Biz gittik işveren yetkililerine görüştük. Bu saatten sonra herhangi bir operasyon olmayacağını ama <clears throat>
Biraz sonra.
bunu tabii bu esnada genel merkezin yetkililerle de bu çıkan üç arkadaşın konusunu tartıştım, konuştum. Onların bizim şu an yapacağımız yasal çerçevede neler gerekiyorsa onlar yapacağını söylediler. Şu an yani bu saatten sonra hiçbir arkadaşımızın herhangi bir operasyon olmadığını ve olmayacağını da söylüyorum. Yapılacak olan yasa dışı herhangi bir olayı ben kendilerine başından da söyledim. Bunun öncülüğünü yapmam. Yaparsam burada 3 yerine 100-150 kişiyi ben sokağa döktürüp yani cezai müeyyideye gidecek yollara gitmeyeceğimi de kendilerine söyledim. Şu an geldim, söylüyorum. Bundan sonra operasyon yoktur. 3 arkadaşımızın konusuyla da ilgili şu an genel merkezimiz yasal yapılacak ne ya gerekiyorsa onlar yapacaklar.
Daha arkadaşlar gelecekler var.
Arkadaş, değerli arkadaşım, bunlar sürekli yalan söylüyorlar.
Şimdi başkanımız yalan yapıyor. Devamlı yalan, devamlı.
Hayatı.
Bunlar Altıgan'dan başka, at yarışından başka bugüne kadar hiçbir şey vermemişti bu fabrikaya. Sadece at yarışı yapmıştı bu at herifler. Az herifler.
Hayatı abi. Hayatı gel.
Allah kahretsin
Bakın arkadaşlar, bunlar sürekli yalan söylüyor. 4 yıldır yalan söylüyor bunlar. 4 yıldır yalan söylüyor. 4 yıldır yalan söylüyor.
Satılmış. Satılmış pezevenk.
Şimdi değerli arkadaşlarım, herkes işine girsin. Arkadaşlarım devam eder.
İstifa! İstifa! Sendika! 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 İstifa!
Grup yapalım. Gelmiyor daha 4 gelecek onlar ya.
Grup daha gelecek ya.
Ben tabelayı verdim mi akşam? Bu eylemden sonra kestiler.
Biz 12'ye sabah çıktık işte.
Sendika! Nerede? Sendika nerede? Bakın arkadaşlar, daha sonra değerli sahiplerimiz geldiler. Haraç ödediğimiz sahiplerimiz. Aynı şeyi söylediler. Ben şunu söylüyorum. Yazılı bir belge almadan sakın ola bırakmayın. Biz gittik. Hakkınızı da helal edin. Yazılı bir belge almadan bırakmayın. Çünkü sürekli yalan söylüyorlar. Yani burada 10 yıldır yalan dinledim. Düzeltmeye gayret ettik hep beraber, düzeltemedik. Bundan sonra düzeltelim. Yalan söylüyorlar. Kağıt imzalamadan, bu elinize geçmeden sakın ola bırakmayın bu eli.
Gitmiyoruz, hep buradayız.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma,
sustukça sıra sana gelecek.
Sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra. İstifa, sendika, istifa, sendika, istifa, sendika, istifa, sendika, istifa, sendika, istifa.
Ben gelecekti ama destek için.
25 geçe kaldı. Yürüyüşe gidelim, yürüyüşe servisinden gidelim o zaman.
Yok. Servisten gideceğiz. Bekleyin.
Servisten
Güç yok yani yaptığımız.